Merhaba online ve severleri. Bugün sizlerle beraber yine bir lonca savaşındayız. Benim potum bitmiş, lanet olsun, köye gitmem lazım. Neyse köye gidelim. Bu lonca e, Victory ve Europhia adlı lonca arasında olacak. Aa, köy bizim diye şey yapıyorlardı da şimdi. Yazık ya. Hakikaten acıyorum ben böyle adamlara. Evet. Bir adam A F K galiba. Benim potum niye bitti? Giriş için izin istedim. Evet, veriyor mu? Verdin tabii, niye vermeyeceğim. Evet, yirmi sekize yirmi altı olmuş. Ne ara olmuş? Hiçbir bilgi yok. Şu an kaç kişi girdik? Onunla da bilgi alamıyoruz şu an. Açıp gireceğiz. Mecburiyetten çömüyoruz artık. Önümüze gelene. Kudurmamaya çalışmak lazım. Ben susayım. Bütün işi mikrofonum konuşsun diyeceğim. Mikrofonum da konuşmaz. O yüzden müziğim konuşsun.
Ee, Lonca savaşımız bitmiştir. Kazanan Victory oldu. Onları tebrik ediyoruz. Ee, zaten loncanın çoğu da bizim lonca. Orası da var tabi. Ee, tekrar bir girelim. Ortalığa bir bakalım. Videoyu durmam, durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, hemen ortalığa bakıyoruz. Victory loncası gördüğünüz gibi. Zaten Chris bizim liderimiz. Victory falan filan. Gördüğünüz gibi şimdi birazdan loncadan çıkacağız. Apple'ın olduğu savaşta yenilme zordur yani. Burada bir tartışma olmuş. Niye bilmiyoruz. Ee, yaptığımız savaş Europhia karşısındaydı. Gördüğünüz gibi burada da lideri duruyor. Biz loncamızdan çıkıyoruz. Şimdi birazdan Apple loncasından ya tek şeyler yağacak yani, istekler. Evet, gördüğünüz gibi bir savaş yaptık. Bir sonraki videolarla görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar, iyi oyunlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.